Abi buradayım. Etrafımızdaki herkes tek tek ölüyor. Azize'den kime bahsettiysek anında gitti. Bizim usta atölye dilenci tepici kime dokunduysak yakıyoruz. Anladım. Ne anladın acaba bu sakinlikle? Ne anladın acaba? Sakin ol. Bana bak, bana bak. Senin bildiğin bir şey var da bize mi söylemiyorsun? Bak doğru konuş. Abi ne yapayım? Hepimiz tehlikedeyiz diye bağırıp evdekileri telaş etmedik Hepimiz tehlikede miyim? <laughs> Al işte. Abiler. Bir duralım. Bir sabah olsun. Yarın sabah düşünüp karar veririz tamam mı? Sabaha düşünecek bir şey kalmamış olabilir yalnız Murat. Bu hazinenin bizde olduğunu birileri biliyor. Nasıl biliyor? Onu bilmiyorum ama biliyor işte öyle veya böyle. Ya içimizden biri de işin içinde ya da bunlar bizi takip ediyorlar ki bence takip ediyorlar. Bunlar bizi birbirimize düşürüp işlerini kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Ama biz bu oyuna gelir miyiz? Geliriz. Ben giderim. Davete işaret etmek sünnettir. Ben de giderim. Ama abiler ben sizinle plan yaparken çok zorlanıyorum ya. Ne olur şu ortalamayı biraz yükseltelim gözünüzü seveyim. Ya tamam bu zamana kadar çan eğrisine güvenip öyle yaşamışsınız. Ama azıcık gayret edin be azıcık daha gayret edin. Şu kardeşinize yardımcı olun be. Seni anlıyorum Murat. Eyvallah abi. tamam katılmıyorum. Neden? Gülüm. Uzun konuştun, katılasım gelmedi. E, tamam, canı sağ olsun abi. Olur, bu da bir argümandır sonuçta. Evet. Ee, sizin bir fikriniz var mı peki? Benim var. Ha. Nedir? Şimdi sandığı alacağız. Evet. Bulduğumuz yere gömeceğiz. Lanet olsun parasına puluna huzurum kalmadı. mı nedir be? Abi kriz anlarında bu kadar büyük kararlar vermekten kaçınmak gerek. Yok doğru söylüyor. Bu sefer sana katılıyorum Murat. Öyle mi? Eyvallah abi. Doğruya doğru. Nuri de öyle derdi. Kriz zamanlarında çok da şey etmemek lazım. Hı. Ne yani? Biz şimdi böyle diken üstünde mi duracağız? Ben diyorum ki... Hı. Biz bu sandığı alalım. Daha güvenli bir yere götürelim. Nereye? Ya, o kadarını bilmiyorum abi. Buluruz bir yer. Evde durmasından iyidir. sonra... Sonrası karanlık. Bir süre bundan kimseye bahsetmeyeceğiz. Evdekilere de. Onlar da bir şey duymayacaklar. Gece herkes uyuduğunda sandığı alırız. Yavaş yavaş çıkarız. Uyar mı? Bana uyar. Evet. O lanet şeyi çıkaralım bu evden. Zenginlik başa bela. Taran mı var, derdin var. Sorsalar, bir sandık dolusu altınım var. Ama sor, mutlu muyum, mutlu musun? Hayır. Hmm, bu zenginlik gelmeden, dertleri gelmeye başladı. Emin, efendim. Bu zenginlik sende fakir durdu. Bana doyar. Değil, değil bu. Hiç değil. Şey. Burada güvende olduğuna eminsin değil mi? Abi yerini bilen üç kişiyiz. Bir süre buraya gelip giden de olmaz zaten. Burada kalsın bakalım. Hep bizim aç gözlediğimiz yüzünden. Ne alakası var abi? Ya adam geldi, aradı buldu bizi, getirdi konağa yerleştirdi. Biz adamın eceli olduk. Emin abi yapma bak abi şimdi düşmenin hiç sırası değil. Eğer sen düşersen domino etkisi gibi hepimiz yığılırız. Yok Murat yok. Hep benim yüzümden. Abi niye senin yüzünden olsun? Çıkardık şu kafadan. Ya en başında ben gidip o bahçeyi kazmamış olsaydım tüm bunlar başımıza gelmeyecekti. Ya bir şey eğer toprağın altındaysa vardır bir hikmeti. Sen niye eşeleyip duruyorsun adam bırak kalsın. Abi sen nereden bilebilirdin böyle olacağını? Ya Fikri Bey bizi uyardı. Başınıza bela alırsınız dedi. Bedeli ağır olur dedi. Ben ne dedim? Bedeli neyse öderiz. Ya Emin Efendi sen kimsin ki böyle bir laf ediyorsun? Sen Allah'ın aciz kulusun. Sen kime kafa tutuyorsun? Murat. Hı. Ya daha ağır bedeller ödersek? Ya Allah korusun çocuklarımıza bir şey olursa? Abi Allah aşkına saçmalama gözünü seveyim. Allah korusun ya. Murat onlara bir şey olursa ben ne yaparım? Sen yine her zamanki gibi babalığını yaparsın abi. Onlara bir şey olmasına izin vermezsin. Sen benim gördüğüm en güçlü babasın. De. Evet sen. Çocukların da öyle görüyor. Hem unutma. Tüm çocuklar için en güçlü adam kendi babalarıdır. Muhammed Ali gibi. Aynen abi. Muhammed Ali gibi. E tabi canım. Her baba biraz Muhammed Ali'dir. Hı -hı. E boksörün dahası darbelere karşı en iyi direnendir. Aynen öyle abi. O yüzden yıkılma. Eğer sen yıkılmaz ayakta kalırsan. Hepimiz ayakta kalırsın. Sağ, Sağ ol Murat'ım. Sağ ol Aslı'm. Hadi gidelim lan. Hadi. Mekanı cennet olsun. Amin abi. Abi iyi geceler. Murat, Hı. roman sana emanet. Ya ben de abi, gözümde kulağımda onda. Kulağım zaten onda olmaması imkansız. Ya vallahi ne yaptıysak susturamadı, koruluyor çocuk hakkını helal et. Of, olur mu abi? Helal olsun. Hadi iyi geceler. İyi geceler abi. Murat. Ne oldu kız? Sen mı yaptın Ay Yok seni bekledim. Ha. Ne oldu? Bir şey yok. Altınları Fikri Bey'in ofisine götürdük. Neden? Hem burada güvenli değildi hem de bizim güvenliğimizi tehdit ediyordu. Bir problem mi var yani? Var ama çözülemeyecek bir şey değil. Endişelenecek bir şey yok yani. Senin olduğun yerde endişe yer yok zaten. Uykusunda da rahat vermiyor öyle bir çocuk. Canım benim. Aa, dur ya dur. Bu kadar mı? Bununla idare edeceksin. Abi. Nasıl bununla idare edeceğim ya? Ben kaç bölüm o anı bekledim. Böyle bildiğim vur kaç yaptın sen şu an olmaz ki ama. Ja, olduğu kadar artık hadi gece lan. Bir tane daha o zaman. Yok yok hadi gece lan. Ne az şimdi? olmaz artık. İnsanlar çok, çok mantırım ki ya. Çok kötü bir kere. İnsanlar uyandıracak. Git. Bir kere daha. Hmm. Sana daha önceden kimseye söylemediğim bir şey söyleyeyim mi? Hayda ne geliyor acaba? Söyle bakalım vur gitsin. Seni seviyorum. Entaptı yerimle gitti ya. öbüştük. Benden habersiz. Seni uyandıracaktık da çok derin uyuyordun. Kusura bakma. Yat lan. Yat hadi. Senin oraltın olmadan uyuyamıyorum zaten. Hangisiyle? Ya A dwi'n